Merhabalar Emel Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim.
Allah iyilikler versin.
Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de çok iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için ayırdığınız bu değerli dakikalara, yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Emel Engin Gözde Moda Evi olarak bölgede yaptığımız başarılı çalışmalarla şu an sadece Adana'da değil, çevre il ve ilçelerde isminizi söz ettiren ciddi bir işletmesiniz. Herkesin bildiği, tanıdığı ve tercih ettiği kaliteli bir işletmecilik yapmaktasınız. Ben burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve ürün yelpazeniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri tanıtarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Sayın Emel Engin kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
1957 Adana doğumluyum. 85 yılında sektöre adım attım. Kendi diktim bir süre. Kendim sundum müşterilerime. Her gün birer tane gelinlikle başladım. Ondan sonra yıllar sonra devam ettikçe bir atölye, bir mağaza daha ve derken burayı açtık. 20 yıl önce açmıştık burayı. Çünkü daha önce Vakıflar Sarayı'nda hizmet veriyorduk. Tercih edilmemizin nedeni kişiye göre özel dikim yapmaktayız.
Şimdi ben bunları tamamına değineceğim. Ama biraz daha açmak istiyorum aslında konuyu. Siz çocuk yaşlardan beri bu sektörde olduğunuzu söyleyebiliriz. Genç yaşlarımızda özellikle heves gösterdiniz.
Evet, evet, evet,
Annenizin zaten bir dikiş makinesi vardı.
evet,
Ondan da ufak tefek dikişler hakkında zaten eğitim almıştınız, bilgi almıştınız ve sonra kendinizi geliştirerek bu işin artık siparişlerine cevap vermeye başladınız.
evet, evet.
Zaman içerisinde taleplerin artmasıyla da artık günde bir gelinlik değil, belki günde birkaç siparişe de cevap verme zorunluluğu başladı.
Tabii.
Bunun için de artık yeni dikişin yanı sıra, siparişlerin yanı sıra hazır ürünlerle de hizmet vermeye başladınız ve işletmecilik tarihimiz, ilk işletmeyi kurduğunuz tarihi biliyor musunuz efendim?
1985.
1985 yılından günümüze de başarılı hizmetler vermektesiniz.
Evet.
Şu an iki noktada hizmet yürütüyoruz sanıyorum.
3 de oldu. 20 gün önce 3. noktaydı.
Hayırlı uğurlu olsun, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Emel Hanım, biliyorum ki şu an içinde bulunduğumuz noktanın haricinde iki değişik noktada daha hizmet vermektesiniz ve toplam 3 ayrı işletmemiz bulunmakta. Ve toplamda çalışma alanımız kaç metrekarelik bir alan oluşturuyor efendim?
2000 metrekarelik bir alan.
2000 metrekarelik bir alan içerisinde hizmet vermektesiniz.
Evet.
Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir toplam?
23 kadar var.
23 uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro.
23. Bazen 25 oluyor. Yani evet.
Taleplerin artmasıyla kadro genişleme imkanı var.
Evet. Evet.
Yaklaşık 25 kişilik bir uzman kadroyla çalışıyorsunuz.
Evet.
Emel Hanım, Adana'dan başlamak suretiyle Adana'nın tamamına hizmet verebildiğimiz gibi çevre il ve ilçelere de hizmet verdiğinizi söylediniz. Yine Türkiye'nin 81 ilinden gelen taleplere cevap verebiliyoruz. Ve hizmetlerimiz sadece bunlarla sınırlı değil.
Evet.
Ayrıca yurt dışında da mağazacılık yapmaktasınız. Nerede mağazamız var efendim yurt dışında?
Augsburg'da 2 noktada, yakında inşallah 3. bir yerimizi açmayı düşünüyoruz.
Yurt dışında olduğu gibi yurt dışında da özellikle sizi tercih eden değerli misafirlerinize Bu kaliteli hizmeti orada da sunmaya devam ediyoruz.
Evet, evet.
Ben umuyorum ve diliyorum bu sayıyı her gün biraz daha arttırarak çok daha fazla sayıda çok daha fazla insana ulaşma imkanı bulur.
İnşallah.
Şimdi bu 35 yılın tecrübesi sizin tercih edilme sebeplerinizin bir bölümünü tabii ki oluşturuyor. Ancak biliyorsunuz sektörde evet başarılıyız, en iyi işletmelerden biriyiz fakat yalnız değiliz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da var.
Evet.
İnsanların özellikle sizleri tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nedir efendim?
Yani gelini biz düğüne kadar takip ediyoruz. İstediği her şeyi o dikim aşamasında değişiklikleri yapabiliyoruz. Bazen gelinliği biz dikip bitirdikten sonra biz kendimiz dahi beğenmedikten sonra onu alıp bir tarafa koyarak yeniden hazırlayabiliyoruz. Çünkü gençler biliyorsunuz internette gördüğü bir şeyi diktirmek istiyor şimdi. Ama üzerinde nasıl duracağını tabii ki bilemez. Israrla diktirmek istedikten sonra biz dikiyoruz. Ama bizim dahi hoşumuza gitmeyince onu bir tarafa alıp yeni baştan başka bir gelinlik de hazırlayabiliyoruz.
Tabii ki uzun yılların tecrübesi artık hangi bedene hangi gelinliğin çok daha fazla yakışacağını bildiğiniz için siz onları doğru yönlendiriyorsunuz bu konuda.
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii.
Ama ısrarcı olurlarsa da o modeli yapmak zorundayız. Fakat sonuç itibariyle o model gerçekten o akşam onu doğru temsil etmeyecekse çıkartıp yenisini dikebiliyorsunuz.
Tabii. Evet.
Bu çok çok önemli.
Evet, evet. İlk başta tabii ki çizimini de yapıyoruz. Bazen 2-3 gelinlikten bir gelinlik çıkarıyoruz. Birinin işi, diğerinin etek kısmı, diğerinin efendim kolu ve yaka şekillerini birleştirip bir tane gelinlik çıkarabiliyoruz. Bu da gençleri çok memnun ediyor tabii ki. Hayallerindeki gelinliği giymiş oluyorlar o en mutlu günlerinde.
Tabii ki o da bir kez yaşanacak bir gün, ömür boyu unutulmayacak o günde de onu doğru temsil etmek, ona doğru ürün giydirmek sizin en aslında asli göreviniz.
Evet, evet. Tabii, evet.
Şimdi biraz evvel söyledik, hazır giyimler kullanıyoruz ve nerelerden tedarik ediyoruz bu ürünleri?
İzmir'den tedarik ediyorum.
İzmir'den temin etmekteyiz ama İzmir'den aldığımız ürünlerle yetinmeyip aynı zamanda gene kendimiz dikiyoruz ya da biraz evvel de söylediğiniz gibi 3 gelinlikten belki bir gelinlik çıkarabilecek durumdayız.
Hı hı. Tabii ki. Tabii.
Bunun için de mutlaka profesyonel bir kadroya ihtiyaç var ve çalıştığınız kadronuz da son derece profesyonel, uzun yıllar bu sektörde hizmet vermiş ve sizden eğitim almış arkadaşlarımızdan oluşuyor.
Tabii. Evet. Tabii.
Şimdi ben biraz evvel de söyledim, sektörün en iyisisiniz. Bugün itibariyle 3 noktada hizmet vermektesiniz.
Teşekkür ederim.
Biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeler neler, neler yapmayı planlıyorsunuz önümüzdeki yıllar için?
Yani belki bir yurt dışı olabilir. Yurt dışı olabilir. Onu düşünüyorum.
Gurbetçilerimizden çünkü çok fazla talep var bu şekilde.
Çok. Evet, çok.
Neden olmasın, yurt dışında da markamızı temsil edecek, ülkemizi orada doğru temsil edecek bir işletme.
Aha. Evet.
Ben size şimdiden bu konuda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başarabileceğinize canı gönülden de inanıyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi Türkiye'nin birçok noktasından gelen misafirlerimize de hizmet verebildiğimizi söyledik. Bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacak değerli izleyicilerimiz efendim?
gozdemodaevi@gmail.com'dan ulaşabilirler.
Sosyal medya sayfalarımızdan.
Sosyal medyadan. Tabii ki Instagram'dan ulaşıyorlar.
Ayrıca telefon numaralarınız var.
Telefon numaralarımız da var. Yani sosyal medyadan, evet.
Sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşmaları halinde burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşacak olan değerli izleyicilerimiz aynı zamanda iletişim adreslerinizi ve telefon numaralarınızı da oradan bulabilecek ve sizlere bir talep gelmesi durumunda da kendilerine burada en kaliteli hizmeti verebileceğimizi buradan değerli izleyicilerimize söyleyelim.
Evet.
Şimdi Emel Hanım, sektörün en iyisisiniz dedim ve sizi en iyi yapan özellikleri size sorduğumda siz aslında bir cümleyle değerli izleyicilerimize özetlediniz.
Teşekkür ederim.
Uzun yılların tecrübesi, profesyonel kadro, ürün kalitesi, kişiye özel çalışmalar gibi. Ama bana göre bunların içerisinde yine olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde çok uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerle alışveriş yapan, aldıkları hizmet ve ürün sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş belki binlerce değerli izleyicimiz de bulunmakta. Onlara da buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bizi tercih eden genç kızlarımıza ve ailelerine teşekkür ederiz.
Tabii ki onlar artık sizin büyük aileniz. Umuyorum ve diliyorum uzun yıllar daha onlarla birlikte olursunuz. Onlara burada hizmet vermek, onların o özel günlerine özellikle aracılık yapmak sizleri mutlaka çok memnun ediyordur.
İnşallah.
Efendim aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimizle paylaşabilme imkanımız maalesef yok. Ancak bu yoğun tempo içerisinden bizler için ayırdığınız değerli dakikalara ben tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Emel Engin Gözde Moda Evi'ni tanımaya ve tanıtmaya devam ediyoruz. Ve şu an moda evimizin atölye kısmındayız. Ve işletme sahibimiz Sayın Emel Hanım özellikle atölyede bir fiil çalışan arkadaşlarımızın hem başında durmakta hem de onlara yılların tecrübesini, bilgi ve birikimlerini paylaştırmakta. Efendim merhabalar tekrar.
Merhaba.
Şimdi atölye bölümünde özellikle sizleri ziyaret ettik ve siz bu kadar uzun süre sonrası yine işletmenin bir fiil başında yaptığınız her işinde bizzat elinizin temas ettiği bir bölümdesiniz. Yani işin vitrine gelip ya da müşteriye sunulması sadece sizin çalışmanız değil, işin her aşamasında bir fiil varsınız.
Evet.
Yanınızda çalışan kadronun her ne kadar profesyonel de olsa sizin tecrübelerine ihtiyacı olduğunu düşünüp siz onlarla bilgi ve birikimlerinizi de paylaşıyorsunuz. Biraz atölyeye ilgili sizden bilgiler alalım efendim. Sadece imalat yapmıyoruz. Aynı zamanda hazır dedik ama hazır ürünler üzerinde de gerekli değişimleri yapabiliyorsunuz burada atölyede.
Tabii ki hazır ürünlerimiz üzerinde müşteriler bazen değişiklikler isteyebiliyor. Kollarıyla, yakalarının kapatılmasıyla vesaire. Onları da yapıyoruz ve burada ölçüler alındıktan sonra da dikim aşamasına geçiyoruz. Önce provalar, sonra da bitim aşamasına geçiyoruz.
Yani o aşamalar içerisinde de siz aslında varsınız.
Tabii ki.
Gelen gelinlerimiz, adaylarımız ya da aileleri sizinle aşağıda karşılaşmalarında siz buradan ölçüyü alıp onlara gün taahhüt ettikten sonra O aşamanın her bölümünde bir fiil oğlunuz da dahil olmak üzere siz yer almaktasınız.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bu çok çok önemli.
Tabii ki. Evet.
Her aşamasında temas ediyorsunuz diyebiliriz.
Kesinlikle evet.
Yıllardır işin içindesiniz ve makineden geldiğimizi söyledik ve halihazırda da makinede devam ediyorsunuz dikişlere zaman zaman.
Evet, zevkle. Hı hı.
Bunu da keyifle devam ettirdiğinizi söyleyebiliriz.
Evet.